Selamlar tekrardan merhabalar. Ne haber, nasılsın? İyisindir umarım. Şimdi manyetizma videolarından özindüksiyon akımı olan son parçaya geldik. Gayet kolay bir kısım, sıkıntılı bir kısım değil, hiç merak etme. Yani soru gelirse bedava minnetimiz olacaktır, öyle söyleyeyim sana. İstersen hiç vakit kaybetmeden bir başlayalım. Öyle çok aman aman bir şey değil. Hiç zor değil, daha kolay. İndüksiyon akımından çok çok daha kolay, hiç merak etme. Şimdi diyor ki bir akım makarasına akım geçirildiğinde makaranın merkez ekseninde sabit bir manyetik alan oluşuyordu. Bunu T bobinlerde, bobinde elektromıknatıs özelliği gösterdiğinde zaten söylemiştik. Devreden geçen akımın değiştirilmesi ile sen devreden geçen akımın değiştirilmesiyle manyetik alan şiddeti de değişir ve akım makarasının içinde manyetik akı değişimi gerçekleşir. Doğru. Bu akımla siz oynadığınızda aslında manyetik akıyla oynuyorsunuz. Devredeki akım değişiminin neden olduğu bu akıma biz arkadaşlar özindüksiyon akımı diyoruz. Hiçbir şey anlamadıysan şunu söyleyeyim. Aslında işin özeti şu. Akı değişimi ne yapıyordu? İndüksiyon akımı oluşturuyordu. Akım değişimi özindüksiyon akımı oluşturuyor. Yani sen özindüksiyon akımının değişip değişmediğini görmek istiyorsan devredeki akıma bakacaksın. Manyetik akı değişimi varsa indüksiyon akımı oluşur. Akım değişimi varsa özindüksiyon akımı olur. Yani şu. Mesela bir devreniz var. Bu devrenizde en başta anahtar açıkken atıyorum akım ne? Sıfır. Bir anda anahtarı kapattığınızda atıyorum üç amperlik bir akım oluştu. Devreye üç amperlik akım vermeye başladınız. Ha, bu anda diyor ki akım, özindüksiyon akımı, akım artamaz diyor. Ona zıt yönde yine mutlu edemediğim bir sevgilin gibi buna zıt yönde bir akım oluşturmaya başlıyor. Bunu sürekli mi oluşturuyor? Hep mi oluşturuyor? Hayır. Belli bir süre. Çok kısa bir süre. Atıyorum devrede üç amper akım var. Normal stabil üç amper akım devam ediyor. Burada bir özindüksiyon akımı oluşmaz. Çünkü bir akım değişimi yok. Bir şey oldu. Anahtarı açtık ve üç amperden bir anda sıfır ampere düştük. Bu düşüş anında özindüksiyon akımı oluşuyor ve diyor ki sen azalamazsın deyip ona destekleyici yönde bir akım oluşuyor. İşte o özindüksiyon akımıdır. Niye? Bir akım değişimi var çünkü. Mesela işte onun örneği bu. Bu anahtar açıkken herhangi bir özindüksiyon akımı falan oluşmaz. Sen anahtarı kapattığın an bu pil devreye ne yapmaya başlıyor? Normal elektrikten bildiğimiz akımı vermeye başlıyor. Atıyorum beş amper vermeye başlıyor. Bu beş amperi verdiği an, an ona ters yönde bir akım oluşuyor. Onu azaltmak istiyor. Çünkü normal stabil halini korumak istiyordu. İşte bu akıma biz arkadaşlar özindüksiyon akımı deriz. Sonra tabii ki bu sonsuza kadar mı sürecek? Bunu sıfırlayabilir mi? Hayır. Özindüksiyon akımı öyle çok büyük aman aman bir akım değil. Bunu azaltmaya çalışacak ama hani devrenin toplam akımını değiştirmeyecek. Bir yerden zaten sabitlenecek. Sonra biz bu anahtarı tekrar açtığımızda beş amper sıfırlandığında bu sefer diyecek ki özindüksiyon akımı. Oo sen dedi azaldın, sıfırlandın, sen sıfırlanma deyip Destekleyici yönde arkasından bir özindüksiyon akımı oluşturmaya çalışacak. Ama tabii ki de yani bir lamba varsa o lambayı sonsuza kadar yakacak kadar değil. Çok kısa bir süre olacak. Yani belki bu örnek çok doğru mu olur bilmiyorum ama mesela elektrik gittiğinde veya televizyonu kapattığınızda ışığı hemen sönmez. İşte o ışığın sönmemesinin sebebi özindüksiyon akımıdır. Niye? Televizyon açık, elektrik gitti. Akım bir anda azaldı. Özindüksiyon akımı diyor ki azalma kardeşim deyip ona destekleyici yönde bir özindüksiyon akımı oluşuyor. E, o akım işte o ışığı yakıyor ama çok kısa süre, belki iki saniye üç saniye falan sürüyordur. Bu şekilde belki düşünebiliriz. Yani işin özeti, akı değişimi varsa indüksiyon akımı, akım değişimi varsa özindüksiyon akımı oluşur. Şimdi burada bir uygulama var. Ha, uygulamadan önce şurayı okuyalım. Manyetik akı değişimi indüksiyon akımı, akım değişimi özindüksiyon akımını oluşturuyor. Şimdi burada bir uygulama var. Bu uygulama üzerinden bir konuşmaya başlayalım. Sen de güzel bir uygulamadır. Bayağı işi güzelleştiren bir durum burası. Şimdi diyor ki yukarıdaki akım makarasında sırasıyla aşağıdaki işlemler yapılıyor. Buna göre oluşan özindüksiyon akımını tartışalım demişiz. Bakalım. Şimdi diyor ki devredeki anahtar kapatılıyor. Şimdi arkadaşlar siz devredeki anahtarı kapatırsınız. Normal sizin piliniz ne yapacaktır? Şu I akımını oluşturacaktır. Ancak özindüksiyon akımı ne diyor? Oluşma, oluşamazsın deyip ona hemen ters yönde şu kırmızıyla göstereyim bir akım oluşturuyor. İşte bu akım özindüksiyon akımıdır. Bu sürekli mi olacak? Hayır, belli bir süreye kadar. Yani devredeki anahtarı kapattığımızda şu yönde gösterebiliriz. Bir akım oluşuyor. Şimdi reostat sürgüsü bir yönünde hareket ettiriliyor. Tamam, normal anahtar kapalı ve reostat sürgüsünü biz bir yönünde hareket ettik. Normal V eşittir I çarpı R'yi zaten biliyoruz. Voltajımız aynı, pilimiz aynı. Bunda bir değişiklik yok. Biz bu reostat sürgüsünü eğer bir yönünde hareket ettirirsek direnci azaltmıyor muyuz? Evet, azaltıyoruz. Daha az bir yolla muhatap oluyoruz. Çünkü şöyle yaklaştırırsam daha az yolla muhatap oluyoruz. Yani ne oluyor? Direnç azalıyor ve devredeki akım artmaya başlıyor. Devredeki akım arttığı için yine özindüksiyon akımı aynı şekilde artamazsın kardeşim diyerek o yönde özindüksiyon akımını oluşturuyor. Onu da şöyle yaz-, yazsam sıkıntı yapmaz herhalde. Reostat sürgüsü iki yönünde hareket ettiriliyor. E sen şimdi reostat sürgüsünü iki yönünde hareket ettirirsen ne olacak? Direnci arttırıyorsun. Direnç artınca ne oluyor? I akımı azalmaya başlıyor. V zaten sabit. I akımı azaldığı için onu destekleyici yönde bir akım oluşturmaya çalışıyor. İşte bu özindüksiyon akımı oluyor. Tabii ki de hani sürekli olan bir şey değil, belli bir süre. Ona dikkat edelim. Yoksa biz reostat sürgüsünü sağa sola çeksek hiçbir e, akım değişimi görmezdik. Bu anlık olan bir şey zaten. Şu yönde gösterebiliriz. Devredeki anahtarı açtığınızda şu akımı aslında yok ediyorsunuz. Yani ortada hiçbir pil falan kalmıyor. Kısa bir süreliğine aynı yönde destekleyici, çünkü devrede akım bir anda azalmaya başlıyor. O azalışı engelleyici yönde bir özindüksiyon akımı oluşuyor. Yani aynı yönde onu destekleyici şekilde düşünebiliriz. Tamam. Yani öyle aman aman pek zor bir olay yok diye düşünüyorum ben.
Diyor ki özindüksiyon akımı bir devrede akım değişimi gerçekleştiği sürece oluşur. Özindüksiyon E M K'sını, yani bu akımın değerini biz delta phi bölü delta t, yani olayın yine delta phi diyorum, delta I bölü delta t, delta t süreyle de alakası var. Bu formüle çok ihtiyacınız olmaz. Zaten olaylar hep şu uygulama üzerinden sorulur. Olayda bir akım değişimi varsa bu akım değişimine bir tepki olarak oluşan akıma biz özindüksiyon akımı diyoruz. Bununla ilgili güzel bir soru var. Diyor ki Erdem Hoca kurduğu demir çekirdekli makara direnç ve üreteçten oluşan şek- devre şekil birdeki gibidir. Tamam, yani normal bir bobin gibi kurulmuş. Devrede oluşan akımın zamana bağlı grafiği ise şekil ikideki gibidir. Bak makarada geçen akımı görüyor musun? Şöyle bir hani şöyle dümdüz direkt artan bir akım değil de böyle parabolik var. Bu paraboliklerin sebebi işte o özindüksiyon akımı. En başta akım oluşmamış. E en başta herhangi bir akım yoksa zaten anahtar açık demektir. O zaman sıfır T bir aralığında anahtar açık. Sonra ne olmuş? Akım oluşmaya başlamış ama bir parabolik var, bir engelleyicilik var. Demek ki bu anahtarı kapatmış bu arkadaşımız Erdem hocamız. Bu yönde normal bir akım oluşuyor. Pilin oluşturduğu. Özindüksiyonda akımı diyor ki hayır sen oluşamazsın deyip ters yönde oluşmaya çalışıyor. Yani onu engelleyici bir şekilde oluşmaya çalışıyor. Yani T bir T iki zaman aralığında oluşan özindüksiyon akımı üreteç akımıyla aynı yönlüdür diyor. Hayır. Zıt yönlüdür. Onu engelleyici. Sonra ne olmuş? Makaradan geçen akım normal stabil hale gelmiş. Dediğim gibi sonsuza kadar oluşmuyordu çünkü bu. Belli bir süre kadar, çok kısa bir süre. T iki T üç zaman aralığında oluşan özindüksiyon akımı maksimum değerdedir diyor. Arkadaşlar T iki T üç aralığında bir özindüksiyon akımı yok. Çünkü bir değişim yok. Artık devre stabil hale geldi, kararlı hale geldi. Normalde devrede atıyorum beş amperse beş amper tatlı tatlı dolaşmaya devam edecek. Ve burada bir özindüksiyon akımı falan oluşmayacak artık. O belli bir süre. Yani anahtarı kapattık. Devrede akım artmaya başladı. Kısa bir süre onu engelleyici oldu. Ama akım yine artıyor. Yani durduracak bir özelliği yok. E zaten devre stabil hale geldiğinde ne olacak? Dümdüz bir çizgi olarak devre normal V eşittir I çarpı R'ye göre oradaki akım değerini verecek. Yani maksimum oluyor özindüksiyon akımı? Hayır. Bir özindüksiyon akımı yok ki maksimum olsun. Tamam. Bu da yanlış. T üç T dört zaman aralığında oluşan özindüksiyon akımı üreteç akımı ile zıt yönlüdür. T üç T dört aralığında makaradan geçen akım azalmaya başlamış. Yani sanırsam bu anahtarı geri açmış arkadaşımız Erdem hocamız. E ne olacak? Devrede akım kesilmeye başlıyor. Bu sefer özindüksiyon akımı bu yönde oluşacak. Arttırmaya çalışıyor. Yani akım bir anda kesiliyor. Hop onu arttırmaya çalışıyor. Ne yapıyor? Üreteç akımı ile zıt yönlüdür diyor. Hayır, aynı yönlü. Normal ana akımımız da bu yöndeydi. Üreteç akımı zaten bu yönde. O yönde oluşturmaya çalışıyor. Çünkü niye? Anahtarı açtık. Devredeki akım bir anda azaldığı için. O yüzden yanıtımız yalnız bir olacak. Dediğim gibi öyle çok zor bir olay yok.
Diyor ki evde televizyon izleyen Selda elektriğin kesilmesine rağmen televizyon ışığının kısa bir süre daha yandığını görüyor. Elektriklerin kesilmesine rağmen televizyon ışığının kısa bir süre daha yanmasının sebebi nedir? Birçok sebebi var ama buna hani basitçe fizik müfredatımız gereği öz indüksiyon akımı diyebiliriz. Çünkü elektrik kesiliyor, bir anda akım sıfırlanıyor. Bu akım sıfırlandığı için destekleyici yönde kısa bir süreliğine özindüksiyon akımı oluşuyor. Bu akım bildiğimiz normal akım gibi aslında temel prensipte. Ne yapıyor? O lambayı yakabiliyor. Ama tabii ne kadar bir süre? Kısa bir süre. Çünkü sonsuza kadar oluşan bir akım değil. O zaman yani ne alaka memleket olurdu diyebiliriz. Evet. Bu kısa dersle beraber konu bitti. Hayırlı uğurlu olsun hepinize. Umarım anlamışsınızdır. Umarım faydalı, yararlı, güzel olmuştur. Test sorularında görüşeceğiz. Çok güzel test sorularımız var. Çok güzel test soruları var yani. Daha işimiz bitmedi. Test sorularını kesinlikle dinle. Tekrar niyetiyle de olsa dinle. Benden kesinlikle dinle. Kendin yap, dinle. Güzel size olta olabilecek sınav düzeyinde orijinal olarak gelebilecek soru tipleri var. Mesela beşinci soru, yedinci soru, on üçüncü soru, on dördüncü soru. Çok güzel sorular var. Tamam mı? O zaman yarın ne diyelim? Test sorularında görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.